Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Arkadaşlar üç gün önce bir video paylaştık. O videoyu paylaştığım zaman şunu söyledim size. Yine bir video paylaşıp daha açıklayıcı ve daha net bir konuşma yapıp e, elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olacağım. Ki yıllardır bu gayeyle hizmet ediyoruz. Yıllardır siz değerli vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. üç gün önceki e, videomuzun mevzusu neydi? Dedik ki Türkiye'den direkt oturma izni alarak sizi Avrupa'ya gönderebiliyoruz arkadaşlar. Sadece pasaportunuzun olması yetiyor. Pasaportunuzda hiç giriş çıkış yapmanıza bile gerek yok. Sadece boş bir pasaportunuz olsa bile Avrupa'ya oturma izni alarak direkt sizi gönderebiliyoruz arkadaşlar. Kimlik kartı alıyorsunuz ve vizeye gerek yok. Birçoğunuz yazıyor, soruyor ki ben o videoda da anlattım. Yine anlatacağım arkadaşlar. Cesur Bey, bu oturma izni aldıktan sonra vizeye gerek yok mu? Vize olmadan mı giriş çıkış yapacağız? Evet arkadaşlar, oturma izni bir kimlik kartıdır. Onu aldıktan sonra yirmi yedi ülkenin tamamına giriş çıkış yapabileceksiniz. Hiçbir problem yaşamadan hem de. Oturma izni vizeden daha üstündür arkadaşlar. Oturma izni size Avrupa'da yaşama, Avrupa'da çalışma fırsatı veriyor. Ama vize size bu fırsatı vermez. Vize sadece hangi ülkeden aldıysanız o ülkede çalışma fırsatı veriyor. Oturma izni, tekrar tekrar söylüyorum, vizadan daha üstündür. Oturma izni olduktan sonra vizeye gerek kalmıyor. Şimdi bazılarınız şunu da yazıyor. Bunlara da açıklama getirip daha sonra elimden geldiği kadar konuyu size izah etmeye çalışacağım. Bazen yorumlarda şunu da görüyorum. Biz nasıl güvenelim? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey oluyor mu? E, hatta yalan diye yazanlarınız var arkadaşlar. Şimdi şunları söyleyeyim. Birisine işlem yaptırmadan önce, bu her kim olursa olsun, yani ister sosyal medyada gördünüz, ister bir reklam gördünüz, birisine işlem yaptırmadan önce o şahısı, o firmayı araştırmanız gerekiyor. Ve bu da sizin işiniz arkadaşlar. Araştıracaksınız, bakacaksınız. Bu TikTok kanalı ne zaman açılmıştır? Bu vatandaş bu konuyla ilgili hiç video paylaşmış mı? Örnekler var mı? YouTube kanalı ne kadar zamandır faaliyette arkadaşlar? Sadece YouTube kanalımız, şunu söylemem gerekiyor ki yaklaşık sekiz yıldır faaliyettedir ve sekiz yıldır ben elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum. Sosyal medya aracılığıyla elimden geldiği kadar da bir şey bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve her zaman bunu bizi izleyenler biliyor. İlkleri yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani tabuları yıkıyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Pasaportla mümkün. Ne dedik? Eğer birisine kandırılmak istemiyorsanız, birisine işlem yaptırmadan önce muhakkak araştırın. Bir bakın. Bu insanlar ne kadar zamanda iş yapıyor? Örnekleri var mı? Bunları zaten araştırdıktan sonra kendiniz bu şahısa veya bir şirkete işi verip vermeyeceğinize kendiniz karar vereceksiniz. Bunda da herhangi bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar.
Bakın, vizesi olan arkadaşlar, yeşil pasaportu bulunan arkadaşlar, sizler de bizlere işlem yaptırabiliyorsunuz. Sizin Türkiye'den müracaat etmenize gerek yok. Avrupa'daysanız bile biz size yardımcı oluyoruz. Yeter ki bir geçerli vizanız olsun. beş günlük, on günlük hiç fark etmiyor. Bir vizanız olsun veya yeşil pasaportunuz olsun. Bizler yine size yardımcı oluyoruz. Yine size oturma izni almanıza yardımcı oluyoruz ve siz de yasallaşıyorsunuz. Bu vize probleminden veya vize muafiyetinden kurtulmuş oluyorsunuz. Türkiye'de bulunan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da sizler eğer vize almakta problem yaşıyorsanız bizler sizin oturma izni almanıza yardımcı oluyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum, sadece boş bir pasaportla, hiç giriş çıkış olmasına bile gerek yok. Boş bir pasaportla sizler oturma izni alabiliyorsunuz. İşlemler tamamen yasaldır arkadaşlar. Kimseye pasaportunuzu teslim etmiyorsunuz. Yani bana getirip pasaport vermiyorsunuz. Daha sonradan sizi arayıp şunu söylemiyorum, oturma izniniz hazır. Yasal olarak gidin, gidip kendiniz başvuru yapıyorsunuz konsolosluğa. Gün alınıyor size. Yasal olarak başvuru yaptıktan sonra da devletin kendisi size oturma izni takdim ediyor. Mail geliyor size. O mailde oturma izniniz onaylandığını görüyorsunuz ve gidip hazır olan kartınızı nereye başvuru yaptıysanız oradan da alıyorsunuz arkadaşlar. Başvuru günü de gidiyorsunuz, biyometrik verileriniz alınıyor, parmak iziniz alınıyor, fotoğrafınız çekiliyor, evraklarınızı teslim ediyorsunuz arkadaşlar. Hazır olduğu zaman da gidip imza karşılığında kartınızı alıyorsunuz. Nedir arkadaşlar? Yani oturum kartını ben size vermiyorum. Avrupa'da hangi ülkeden başvuru yapıyorsak o ülkenin e, resmi makamı göç dairesi size bu oturum kartı veriyor. Yani işlemlerimiz tamamen ve tamamen güvenli ve yasaldır. Bazen Almanya'dan bile yazıyorlar. Bakıyorum ben yorumları inceliyorum, okuyorum elimden geldiği kadar. Ya böyle bir iş, işlemin olması imkansız. Evet, imkansız arkadaşlar, imkansızları biz ilk olarak e, yapıp ilk olarak duyuruyoruz. Sizin imkansız dediğiniz işlemi biz bundan bir yıl önce yapmaya başladık. Eğer videolarımızı izlerseniz, onun için diyorum arkadaşlar, bizleri izlediğiniz zaman geçmişe dönük izleyin. Bir bakın, bazen öyle celalli bir şekilde yazıyorsunuz. Cesur Bey, bir örneği var mı? Örneği videolar arkadaşlar. İstediğiniz kadar örneği var. Açıp izlediğiniz zaman eski videolarımızı göreceksiniz. Bunları biz bir yıl öncedir yapıyoruz arkadaşlar. Dün başlamadık. Sadece ara ara duyurular yapıyoruz. Kotamız doluyor. Dolduğu zaman işlem almıyoruz. Şimdi de arkadaşlar alacağımız işlem yaklaşık olarak on gün sonra bitmiş olacak. Yani on gün içinde vatandaşlarımız, bize başvuru yapan vatandaşlarımızın işlemini aldıktan sonra kotamız dolmuş olacak ve tekrar yeni bir kota açılmasını bekleyecek diğer vatandaşlarımız. Eğer bizi tekrar tekrar söylüyorum, geriye dönük takip ederseniz hep aynı işlemi yapmışız. Yani bir ay Örnek veriyorum Eylül ayının veya şu an Temmuz ayındayız. Temmuz ayının ilk on gününü almışız. İşlemi aldıktan sonra da durdurmuşuz. Bir de Ağustos kotası var, bir de Eylül kotası var. Bu şekilde devam ediyoruz. Peki bunları niye bu şekilde yapıyoruz? on gün işlem alıp daha sonra durduruyoruz. Çünkü aşırı bir yoğunluk var. Bakın paylaştığım üç gün önceki videoyu yüz otuz bin kişi izlemiş arkadaşlar. yüz otuz bin. yüz otuz bin kişinin yüzde onu bizi arasa on üç bin kişi yapıyor arkadaşlar. on üç bin kişi yapıyor. Diyelim ki hiç on üç bin kişi aramadı. En az iki bin üç bin kişiye biz bu üç günde inanın bana elimizden geldiği kadar cevap verip ve bilgilendirmişiz. Bizim de yoğunluğumuzu lütfen anlayın. Buradan da şunu söylemek istiyorum. Bazen yazıyorsunuz, e, biraz geç cevap veriyor. Doğal olarak sinirleniyorsunuz. E, yani hevesiniz kırılmasın arkadaşlar. Hepinize cevap vereceğiz. Elimizden geldiği kadar yirmi dört saat içinde arkadaşlarımız size dönüş yapıp hepinize cevap veriyor arkadaşlar. Onun için lütfen sabırlı olun. Yazdığınız zaman sabırlı olun. Anlayın ki bir video eğer yüz otuz bin kişi tarafından izlenmişse inanılmaz bir ilgi var ve kotayı da bunun için uyguluyoruz arkadaşlar. Yani belli bir oranda kişi aldıktan sonra işleme durduruyoruz ki aşırı yoğunluk olmasın. Tekrar önümüzdeki ay bir kota açıyoruz ve sizlere yardımcı oluyoruz. Ne dedik? İşlemlerimiz tamamen yasaldır. Ne dedik? Bu işlemi biz bir yıl önce uyguluyoruz. Ne lazım bize başvuru yapmak için? Boş bir pasaport ve adli sicil kaydımızın temiz olması gerekiyor arkadaşlar. Adli sicil kaydımız temizse, pasaportumuz da var ise herhangi bir sıkıntı yok. Yasal olarak kendiniz gideceksiniz, kendiniz başvurunuzu yapıyorsunuz. Parmak iziniz veriliyor, biyometrik verileriniz alınıyor, evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Oturum kartı onaylandığı zaman da kendiniz gidip resmi kuruma, konsolosluğa gidiyorsunuz. İmza karşılığında oturum kartınızı alıyorsunuz ve istediğiniz ülkeye gidebiliyorsunuz. yirmi yedi ülkenin tamamı sizin için açık oluyor arkadaşlar. Vize derdinden, vize probleminden de kurtulmuş oluyorsunuz. Yani bunlar imkansız değil arkadaşlar. Bunlar var, yapılıyor. Bir yıl önceden de biz ilki başlattık. Yine tekrar tekrar söylüyorum, videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herhangi de bir problem yaşamıyorsunuz. on gün sonra inşallah kotamız dolmuş olacak. Ee, başvuru yapmak isteyen arkadaşlarımız da bizi WhatsApp'tan, burada paylaşacağım WhatsApp numarasından, özellikle numarayı söylüyorum. Bazen farklı farklı kişiler bizim videomuzu paylaşıyor ve diyorsunuz ki Cesur Bey bizden şunu istediler, bizden bunu istediler, şöyle oldu, böyle oldu. Bakın numaramız sıfır beş yüz kırk bir dört yüz yetmiş üç yetmiş dört yetmiş dört. Bu numaradan bize ulaşacaksınız arkadaşlar. Bu numaradan arayacaksınız. Yoğunluk olabilir. Arkadaşlar size yirmi dört saat içinde zaten dönüş yapıp bilgilendirecekler arkadaşlar. Başvuru yapmak isteyen vatandaşlarımızı da İstanbul'da ofisimiz var. Şirinevler'de, meydanda yıllardır ofisimiz aynı mekandadır arkadaşlar. İş hanında, sadece bir iş hanında on yıldır aynı yerdeyiz, aynı noktadayız, sizlere hizmet veriyoruz. Bu da ne demektir? Bunun zaten kendisi bir güvendir. on yıldır aynı iş yerinde, aynı binada vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Problemsiz ve sıkıntısız bir şekilde. Onun için güven problemi yaşayan arkadaşlarımıza ben ee, anlıyorum, ben katılıyorum. Biraz araştırma yaparsanız her şey yerli yerine oturacak arkadaşlar. Yani problem yaşamayacaksınız. Biz şunu söylemiyoruz hiçbir zaman. İlla da gelip bize başvuru yapın. Kime isterseniz ona başvuru yaparsanız. Hatta kendiniz yapabilirseniz gidip kendiniz yapabilirsiniz. Ama bunlar mümkün. Aslında bizim sadece gayemiz şu değil. E, herkes bize işlem yaptırsın. Bakın yüz otuz bin kişiden bahsediyoruz. yüz otuz bin kişinin herkes kalkıp bize işlem yaptırsa arkadaş bu mümkün değil. yüz otuz bin kişinin zaten biz e, bu işlemi yapacak bir kadroya sahip değiliz. Anlıyorsunuz ne, ne demek istediğim herhalde. Bizim işimiz sizleri bilgilendirmek. Bizim işimiz sizlere bilgilendirmek ki bilin ki bu işlemler oluyor, bu işlemler var. Yani şunu anlatıyorlar, bakıyorum, görüyorum. Ya işte Avrupa kapıyı kapattı, şöyle oldu, böyle oldu, imkansız oldu. Evet, zorlaşıyor. Gittikçe zorlaşıyor. Ama endişeye kapılmamak gerekiyor. Bir zorluk varsa emin, emin olun ki bir çıkış yolu da vardır. Yani hiçbir zaman kapılar tamamen kapanmaz. Kurallardır. Her defa bir kural değişiyor. Almanya göç yasasını değişti, yeniledi komple. Her ülkenin yasaları, her gün bir kanun çıkıyor, değişiyor, şu oluyor, bu oluyor ama e, yenilikler de oluyor arkadaşlar. Yani imkansız bir şey yok. Bunların da hepsi neden kaynaklanıyor? Bu konsoloslukların bu şekilde olması yoğunluktan kaynaklanıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir, geçen videoda da söyledim. Ekonomi sebeplerden dolayı inanılmaz bir şekilde Türkiye'den Avrupa'ya göç var. Bu göçten dolayı da konsolosluklar sıkı bir rejim halinde çalışıyor. Artık her şeyi olan bir vatandaşımıza bile e, red verebiliyor. Bunun sebebi de aşırı yoğunluktur arkadaşlar. Bu kadar bir yoğunluk olmasaydı emin olun bu öyle bir problemle böyle bir red problemi de yaşanmayacaktı. Her şeyin bir çözümü var. Ne dedik? Başvuru yapmak istiyorsak oturma izni almanıza yardımcı oluyoruz. Ee, bu Hizmeti dün başlatmadık. Yıllardır Avrupa'da bunu izlerseniz kanalımızı zaten göreceksiniz ki Almanya'da üç yıl dört yıl önceden paylaşılmış videolarımız var. Elimden geldiği kadar e, sizlere yardımcı oluyorum ve bundan sonra da yardımcı olmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Unutmayın çünkü yenilikleri her zaman elimizden geldiği kadar biz paylaşmaya çalışıyoruz ki vatandaşlarımız bilgilensin, vatandaşlarımız bilinçli olsun, Avrupa'da yasal yaşasın, yasal çalışsın, herhangi bir problemle de karşılaşmasın. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, kanalımıza şimdiden abone olacağınız için, inanıyorum ki bu videoda bir yüz elli bin kişi izleyeceği için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.